Arkadaşlar hepinize Sakarya'dan selamlar. Yine güzel bir videoyla başlıyoruz. Bugün yeni arabamızı almaya gidiyoruz. Uzun zamandır arkadaşlar araba arıyordum biliyorsunuz. Clio'yu sattık. Sattıktan sonra farklı bir araç arayışına geçtim. Ben bir kapora yolladım. Araç zaten İstanbul'da ama arkadaşıma da baktırdım arabaya. Güzel, beğendi kendisi de, arabalardan anlayan biri. Durumlar bu şekilde. Beraber araç almaya yine gideceğiz. Bakalım. Umarım bu sefer sizlerin de beğendiği bir araç olur. Sizlerin de hoşuna gider. Clio'yu biraz alışamamıştınız. Bence bu arabayı seversiniz. Biraz daha tarzımıza uygun bir araba. Bakacağız, göreceğiz beraber. Videoya başlayalım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Yeni gelen arkadaşlar destek olursanız çok sevinirim. Bizim diğer videolarımıza da bakmayı unutmayın. Araba alma videoları çok izleniyor biliyorum. Evet, yine aynı şekilde Passat'la gideceğiz. Tornio burada, tüm araçlar burada. Bu ara zaten bunları da almıştım. Biliyorsunuz Instagram'dan takip edenler. Artık yine aracımıza geçelim. Şimdi hazırlık yapıyoruz. Yine babamla yola çıkacağız. Onun üzerine alıyorum biliyorsunuz ikinci aracımızı. Hadi çıkalım. Herkes gider, o kalır. Passat'ı seviyoruz. Bu arada bu sefer alacağımız araç mazotlu. Yani işin garibi yıllarca mazotlu arabaya binmedim. 2018'de benzinli araba aldım. Gelecekte benzinin öne çıkacağını biliyordum. Ama bu seferki araba dizel denk geldi. Hayırlısı olsun, biraz da dizel bineriz. Bu modelin benzinlileri biraz fazla yakıyor. Şu an Sakarya'dayız. Ataşehir'e geçeceğiz. Evet, öncelikle arkadaşlar bir benzinimizi alalım da yolda kalmayalım. 300 lira. Benzin. Yine ailecek gidiyoruz, öyle gezmeye gidermiş gibi arkadaşlar. Biz çok seviyoruz öyle ailecek gitmeyi. Arkadaşlar bizim Geyve'nin güzel doğasının içinde hızlı hızlı gidiyoruz. Çünkü hemen gidip görmek istiyorum. Sabah erkenden çıkmak istemiştik ama maalesef geç kaldık. Olabildiğince tempolu, kurallara uyarak hız sınırları içerisinde ilerleyeceğiz.
Dünya senin manzaranda, cenneti tadarım boynunda.
Evet, otobana geçtik. Ortalama bir saat içerisinde Ataşehir'de oluruz diye düşünüyorum. Optimum AVM'ye gideceğiz. Oranın garajında araç. Biz de bakarız. Ekspertizi sonradan da sokabilirim. Zaten garantili bir araç olduğu için de bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Sonradan geri de iade edebiliyoruz zaten. Evet arkadaşlar, Dilovası'nın rampasını tırmanıyoruz. Yani bu demek oluyor ki artık İstanbul'a geldik sayılır. Clio videosundaki gibi sizlere küçük böyle trinkler vereyim arkadaşlar. Bu sefer ilk kez otomatik bir arabayı alacağız. Clio'dan biraz daha boş ama ışık paketi var. Işık paketi güzel gösteriyor. Üzerinde planlarım var. Böyle favorilerime eklediğim jantlar oldu. Mesela tavanını siyah kaplamak istiyorum. Konuşuruz bunları sizlerle. Sizler de beğenip beğenmediğinize göre değerlendiririz. Birkaç böyle proje var aklımda. Eğer sponsorlu içerikler de olursa benim için çok çok daha iyi olur. Yani çünkü bu aracın fiyatları, parçaları biraz daha pahalı. Firmalar da bu videoyu izliyorsa eğer akıllarında bulunsun. Aksesuarlı işlemler yapmak istiyorum. Olabildiğince orijinal aksesuar kullanmak istiyorum. Orijinaller çok pahalı ama Tayvan ürünler de şu ara gayet güzel kullanılabiliyor. Az kaldı, orada size göstereceğim hepsini. Şu an Ataşehir'e geldik. Palladium AVM'nin oradayız. Evet, aracın bulunduğu yer bu Optimum AVM'nin otoparkı. Evet. Bakalım kapalı otoparkta hangi katta araç? Evet, Passat'ı park ettik. Bu katta arabayı bırakıp aşağıya yürüyerek inmemiz gerekiyormuş. Merakla aracı görmek için sabırsızlanıyorum. Evet, aracı görmeye gidiyoruz. Arkadaşlar aracımız bmw 1 serisi.
Gelin beraber bakalım öncelikle. Sonra sizlere de bilgi vereceğim.
Şurada bir şey var.
Olsun o kadar canım. İkinci araba alıyoruz.
Ya ben hayır, sadece sana gösteriyorum onu.
Ha, sen kontrol ettin arabayı. Şurada bir göçük var. Etrafında bakıyoruz arkadaşlar.
Yaptım.
Şu aydınlatmalar çok hoşuma gitti. Tavanda bir şeyimiz yok. Şöyle içeri bakalım. İçerisi temizdi arkadaşlar fotoğraflarda da. Şöyle küçük bir göstereyim sizlere. Ben biraz daha detaylıca inceleyeyim. Arkadaşlar burada bir pedal eksik. Nasıl vites değiştireceğiz? Ben alışık değilim böyle şeylere. Eco Pro tuşu bakın soyulmuş. Sport soyulmamış. Bu demek oluyor ki araba sakin kullanılmış. <laughs> Nasıl mantık ama? ZF şanzımanını zaten seviyoruz. Bu ön tarafta herhangi bir işlem olmadığını tampon boyalı. Golf'lere çok baktım. Sıfır Golf alacaktım ama manuel alabiliyordum. Ben artık bir otomatik araba binmek istiyorum açıkçası. O yüzden biraz daha BMW'ye yöneliyorum. Artık bir otomatik araç kullanmak istiyorum ve kış geliyor. BMW'nin arkadan itişle keyif alabiliriz. Hatta bir Scirocco da varmış ilanlarda, onu da görmüş olduk. Şöyle 406 bin liraya Scirocco satılıyor. 1.4. Şimdi bir özel plaka ayarlamaya çalışıyorum. Arkadaşlarla görüşüyorum. Yoğun bir telefon trafiğinden sonra plakamızın ortasını istediğimiz gibi bulduk. Ancak sonunu maalesef bulamadık. Hayırlısı olsun. Durum bu şekildeymiş. Hakkımızda hayırlısı buymuş. Benim için orta bölüm çok önemliydi. Sonu dikkat çekici olacaktı. Sadece 001 istemiştim. Arkadaşlar Arda plakamızı ayarladı. Plakamızın sonu çok güzel oldu. Göreceksiniz birazdan. Paramızı gönderdik. Plakamızı ayırttık. Her şey tamam. Plaka beni çok mutlu etti ya. Yüzüm güldü yani o sayede. Aracımızın artık sadece işlemleri kaldı. İşlemleri bu arada notere gitmeden yapacaklarmış. Babam için iyi oldu. Babam çok sevmez öyle gezmeyi, notere gitmeyi. Dediğim gibi yarın da yine bir gösteririm bizim ekspertiz abilerimize. Bir şey çıkarsa geri veririz. Çıkmazsa bineriz. Zaten garantisi de var. Arıza yaparsa oradan yaptırırız diye düşünüyorum. Aslında beraber deneyimlemiş olacağız. Beraber görmüş olacağız. Şu anda Scirocco'yu almış kadar heyecanlıyım. Çünkü bu arabada yeni şeyler deneyimleyeceğim. Otomatik vitesi deneyimlemiş olacağım. Sürekli artık kullanmaya başlayacağız. Zaman bize gösterecek. Bakalım bu arabayı sevebilecek miyiz? Bakalım bu arabayı sizler sevecek misiniz? Yani ben açıkçası ceza yemeden her yerde böyle power slide'lar yapmayı istiyorum. Yanlamak değil arkadaşlar. Aynı o C serisinde yaptığımız gibi. Yağmurlu havalarda dışarı çıkacağız, sürüş yapacağız. Trafiğe kapalı alanlara gideceğiz. Bence eğleneceğiz ya. Bu bmw 1 serisini de seven büyük bir kitle var. O kitle de bence mutlu olacak. Arabaları çok seviyoruz. Yeni arabaları binmeyi çok seviyorum. Yeni arabalar beni çok heyecanlandırıyor. Borca girdim. Maalesef borca girmeden bu ülkemizde bir şey alınamıyor. Hayırlısı olsun. Çalışacağız. Ödemeye çalışacağız. Arkadaşlar şu olay tatlıymış bakın. Alt taraftaki ekranın rengine bakın. Beyaz. Farlar yanınca kırmızı oluyor. Beyaz hali çok güzelmiş ama. Bu arada bunların da gizli özellikleri var. Mesela Amerikan Park'ı çok istiyorum. Aynalarda çok güzel gözüküyor bu arabalarda. Bir de bunun Amerikan Parkları en köşede, yani gerçek bir Amerikan Park gibi. Çünkü Amerikan Park'ın amacı aslında arabanın köşelerini belli etmektir. Amerika'da bunun için kullanılır. Bu arabanın da farların köşelerinde olduğu için güzel. Bir de tabii arkadaşlar şu olay var. Bu tuşa basılı tuttuğunuzda aracın Tüm çekiş sistemini devre dışı bırakıyor. Yani her şey sizin elinizde. Tabii bu BMW'nin farkı. Göstergeler güzel oluyor. Normalde arkadaşlar hep bu tuşlar soyulur. Yani BMW'lerde bunlar biraz kroniktir biraz. Hatta teyit tuşları soyulur. Şöyle kapı kollarında soyulmalar görürsünüz. Mesela burada çok az seviyede. O konuda benim hoşuma gitti. Yani sadece burada Eco Pro tuşumuzun soyulmuş. Belki onu da değiştiririz. Yapan bir tanıdığımız var. Arkadaşlar artık plakalarımız çıktı ve aracımızı monte edip kaçıyoruz. <laughs> Güzel plakalar. RH ile devam. Bu son hali. Çok hoşuma gitti ya. Motor sessiz aslında.
Değil mi? Oğlum lütfen ya. Yapma böyle hareketleri bak.
Niye bu? Araba kayıyor. Evet, ilk yakıtımızı aldık. 500 liraya. Açıkçası yarım depo dahi olmadı. Mazot <laughs> pahalı arkadaşlar. Bakalım ne yakacak. Bunları ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Biz bir yola çıkalım. Yolu bilmiyoruz pek fazla. Evet arkadaşlar. Otomatik vitesle trafikte keyif yapmak güzelmiş. <laughs> Onu baştan söyleyeyim. Performans şu anlık güzel. Hafiften arkasını bırakıyor. Arada deniyorum böyle. Ya tabii performansı da çok yüksek değil ama şu an için yeterli. Yüzüm gülmeye başladı. Yüzüm gülüyor. Yumuşak araba, onu söyleyeyim. Çok sert diyorlardı. Ben anlamadım. İnternette çok sert diyorlardı. Gayet de yumuşak bir araba. Yumuşaklıktan yana problem yok bence. Hele ki Scirocco'dan ve Clio'da sert bir arabaydı. Yani onlara göre yumuşak. Yani yumuşaklık benim için önemli mi değil. Bunun sertleşmesini istiyorum ve sağlayacağım. Eibach yaylar alacağız inşallah. Bakalım. Evet arkadaşlar. Şu an için performans konusunda gayet güzel. Böyle 150-160'da giderken içeride fırtınalar kopmuyor. Yalıtım konusunda Passat'la neredeyse aynı, benzer seviyelerde. Vitesi şöyle S'e çekiyorsunuz. Araba anında kendini göstermeye başlıyor. Yani 116 beygirin 116'sında içeride hissediyorsunuz. Biraz önce bir Superb'le beraber de gazladık. Gayet güzeldi. İşte arkadaşlar dediğim olay bu. 140'la gidiyoruz. 2000 devirin çok az üzerinde ve hiçbir şey yok arabada. Gayet sessiz, keyifli. Dizelin bu güzelliği var. Ve bu hızlarla giderken benzinlilerden çok daha az yakabiliyor. Hani hep sizlere anlattığım olay bu aslında. Evet, 170'de gayet stabil bir şekilde ilerleyebiliyoruz. Daha dip gaz yapmıyorum arkadaşlar. Zaten 2500 devirde. Yani 170'te giderken 2500 <laughs> devir civarında gidiyor 8. viteste. Arkadaşlar şimdi bir yemek yiyeceğiz. Şöyle içeriği daha net görüyorsunuz. Bu arada ayak aydınlatmalarını açamadım. Sürerken yanmıyor mu arkadaşlar bunlar da ya? Bir tekrar bakacağım. Belki gizli özelliği falan mı açılıyor acaba bilmiyorum. Passat'ta arkamızda izliyorlar, bakıyorlar arabaya. Bizimkilerin beğenmesi önemli. Evet arkadaşlar geldik. Şöyle burada güzel bir kebapçı var. Metro Market'in yanında İzmit'te. Fark ettik bakalım.
Ya bence BMW beyaz yakışıyor ya. Şöyle kapıları açtığımızda neler yapıyor bakalım. Kapı kollarına bayılıyorum. Önü kilitleyelim. Arka sinyallerimiz de led olsaydı keşke. Ön bölümde de görüntü bu şekilde. Arkadaşlar çok yırtıcı bakıyor ya. Çok hoşuma gidiyor. Bir de böyle farları kaldırıyor, indiriyor, selamlıyor. Güzel gözüküyor bence. Evet, yemeğimizi yedik. Burası cidden çok güzel. Hem fiyatlar da uygun, bilginiz olsun. Arkadaşlar ben Serdivan'a doğru geçiyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arabayı beğendiğinizi umuyorum. Sizlere çok daha iyileri nasip olsun inşallah. Allah gördüğümüzden geri koymasın. Bir şekilde buralara kadar geldik. Bir BMW aldık. İnşallah daha iyileri de nasip olur diye düşünüyorum. Çalışacağız, çabalayacağız. Başka türlü olmuyor. Ülkemizde araba almak zor. Bu yüzden çok çok fazla çalışmamız gerekiyor. Sizlere de umarım çok çok daha iyileri nasip olur. Kendinize dikkat edin. Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Başka videolarda görüşürüz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.